Evet, Part ikiden herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci parçamızı alacağız. Rod orada. Rod'cum sen şuraya baksan güzel olur. Rod. Lan sen oradan gelebileceğini mi sandın? Gerçekten malsın sen. Oğlum geliyor lan. İn şuradan. İn şuradan, ben de gideyim, orada eşyalar var, onları alayım. Kanka yalnız ben buradayım, sen buradan niye gelmiyorsun, oradan gidiyorsun? Oğlum sen beni görmedin mi? Hay Allah'ım, deli edecek ya bu dondurmacı beni. Şuradan gelip fake atsam. Hadi bakalım bir tane fake atalım. İşte bu. Sen şuradan bir gitsene, ben eşya alacağım şuradan. Hemen aç. Şurada ayakkabılar var, bunu al. Evet, şunu götürelim hemen. Daha arkadaşlar şapka falan alacağım. Evet. Yanlış duymadınız, şapka falan alacağım. Daha şapka var. Sonra ee, ne vardı lan? Evet. Ee, bir şey vardı lan, unuttum ismini. Scooter muydu neydi, öyle bir şey. Evet, sen şuradan bir gör de ben sana şurada bir fake atayım. Gel şuraya. Lan baga girmiştim lan. Oğlum sanki metro metro değil, eşya deposu. Bu ne lan? Şapka buldum birader. Şuradan şapkayı da atalım. Bir tek kaldı o scooter mıydı ne? O, oğlum sen nereden çıktın? Kalbim çıktı lan. Gel şuradan. Kalbim çıktı ne ya? Neyse arkadaşlar. Sen şuradan gelirken ben de gideyim şu scooter mıdır nedir onu alayım. Hazır şuradan da scooter'ı alalım. Yalnız buna biz buradan bir fake atalım, öyle gidelim. Evet arkadaşlar, scooter'ı da getirdim. Şöyle hemen kapıyı kapatalım, gidelim. Nereye gidecektik biz? Evet, sirkusa. Daha arkadaşlar burada da birinci bölümden bir arkadaşımız var.
My eyes fooled me, I'm sure. Uh, is he healthy? I, I don't understand.
Evet, burada gördüğünüz gibi bir tane rahibe var arkadaşlar. Onun da kucağında işte Rod var. Bu Rod'un annesi.
Born.
I don't understand.
Şimdi bu işte e, bunun başka bir oyunu var.
It is a miracle.
E, Play Store'a rahibe yazarsanız gelir arkadaşlar. İşte bu oyunlar birbiriyle bağlantı bağlantılı. Öyle bir şey. Neyse hemen şu, şuradan da biz arkadaşımızı getirelim. Şimdi arkadaşlar, sirkin iç, içinde bir tane evsiz bir arkadaşımız var da. Sen nereden çıktın ya? Evet, orada evsiz bir arkadaşımız var. Ona şu şeyleri vereceğiz. İsmi neydi lan onun? E, şapka falan vereceğiz. Buradan bir fake atayım da şurada. Kolayca gidip e, bunları verelim ya. Evet arkadaşlar, şurada evsiz bir arkadaşımız var. Şunu verelim. Şuradan da geçelim. Bir tane daha var. Ayakkabı vereceğiz. Yazık, üşüyor arkadaşlar. Şu ayakkabıları da verdik mi? Bize bir anahtar verecek. Rod gelmeden hemen bir alalım şu anahtarı. Ver kardeşim. Çok teşekkür ederim. Şuradan bir geçelim. Bizim Rod nerede? Evet. Bizim mal Rod'a şurada bir fake atalım yine. Hemen arkadaşlar şurada açılacak bir yer var. Burayı da açıp hemen bir parçamız var. Onu almamız lazım. Bunu da alalım. Daha şurada bizim bir kankamız var. Onu getireceğiz. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Burada bizim bir arkadaşımız daha var. Birinci bölümden kalmış bir arkadaşımız vardı. Hatırlayanlar olur. Böyle tombik bir şeydi. Şimdi o da yukarıda bir kutuya saklanmış, bizi bekliyor. Şimdi onu da götüreceğiz. Evet, burada.
Jay, is that you? What happened?
Evet, geldim.
How, how did Rod capture Liz?
Evet, sorulara cevap veriyoruz.
That's crazy. What are you talking about? Leave me alone. Jay, is that you? What happened? How, how did Rod capture Liz?
Evet, birazcık hızlı ol. Ee, iki söyleyelim.
I'm not afraid of that stupid ice cream maker.
Evet, iki doğru oldu.
How did you not tell me that Rod had my sister?
Are we not friends anymore?
Evet. iki üç diyelim.
No way. You and I are not friends anymore.
Yok, olmadı. Aşağıda ice cream var bu arada.
Jay, is that you? Keep me in mind.
Evet arkadaşlar, ikinci soruya da doğru cevap verdik.
Remember that I am the bravest of the four.
Birinciydi. Sonra neydi? üçe mi basıyorduk?
Well, yes.
Evet, üç.
<clears throat> What can I do for you?
iki, bir, üç. Come on.
Hmm, better another day.
Evet.
Jay, is that you?
Lan.
What happened? How, how did Rod capture Liz?
Evet arkadaşlar, ikna ettim. Şimdi bu da geliyor. Oğlum kolye bak lan. Lan sen aşağıda mıydın? Evet, bizim arkadaşı yetiştirmemiz lazım da ben buna nasıl take atacağım? Bizim arkadaş da gelecek arkasından. Neyse, muhtemelen gelir o. Geliyor da. Evet, gelsin de bizim arkadaş, gidelim. Oğlum bizim arkadaş yok. Evet, geliyor. Yalnız ben benim arkadaş gelmiyor ya. Evet arkadaşlar, geliyor arkasında da. Bu ice cream de peşimi bırakmıyor ya. Biz arkadaşımızı nasıl sokacağız? Şimdi bu izin vermiyor. Yes. O girerse güzel olur da benim ice cream izin verirse. Evet, şuradan geçelim hemen. Kanka sen niye beni takip ediyorsun? Araca binsene, mal mısın sen? Gel araca bin. Oh be, sonunda bindi ya. beş saattir bekliyorum oğlum. Şöyle. Son parçamızda, evet, Shopping Center'da. En zorlayıcı bölüme geldik arkadaşlar. Buraları geçiyorum. Bu hikayede işte her doğum gününde Rod annesinden mektup alıyor. Annesi yanına gelmiyor. Böyle mektuplar alıyor her zaman. Neyse, şunları geçelim. Evet, geldik. Şimdi şu parçayı almam lazım. Şimdi en sevdiğim bölüme geldik. Bu sefer motosiklet süreceğiz. Evet arkadaşlar, motosiklet süreceğiz.
Rod nerede? Ha orada. Lan oğlum niye gördün lan? Gül gibi gidip motoru alacaktım. Evet arkadaşlar şuradan gördüğünüz gibi motor alıyoruz. Motor kaçıracağız buradan. Şimdi oğlum sen gelme ya. Ne olur gelme. Motoru götürüyoruz oğlum elimizde. Evet arkadaşlar şunu şöyle bir bırakalım. Evet motorla yarış yapacağız. Şimdi bununla konuşmamız lazım.
Hey, ¿qué pedo contigo, hombrecito? Why are you making so much noise?
Burada da bir polis konuşuyor.
I don't know what that weird man and you are playing. No manches, way.
Burada no'ya basıyoruz.
The truth is that I hate my job. I could be somewhere more bonito.
Nereden geliyor bu? Lan geldi.
Ah, break everything you want.
Lan on beş saate konuşuyor. Oğlum şu rotu bir atlatsak iyi olur aslında. Şöyle.
Hey, ¿qué pedo contigo, hombrecito? Why are you making ready? Come here and speak with me again.
Evet arkadaşlar bize hazır olduğunu geri gel diyor. Tamam arkadaşlar Rod orada. Bir dakika şunu bir çekelim. Evet geliyor. Şimdi başlıyoruz. Bu hazır oradan gelirken biraz gel şuradan, hızlı ol. Şimdi motosiklet yarışı yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Başla.
Preparados? Listos? Ya.
Evet başladık. Oğlum kontroller çok kötü lan. Oğlum kırk yılın başında korku oyununda ilk kez böyle bir şey görüyorum ya. Yalnız kırk yıl ne al- alaka? <laughs> Anlamadım arkadaşlar, ben şaşırdım yalnız. Ama biz yapamayacağız bunu vaktinde. Oğlum yalnız ayarlar çok kötü, ben nasıl süreceğim bunu? Süremiyorum. Elimin ayarını s- Oğlum Rod.
Lan boş verelim. Lan oğlum araç sürüyordum, gelip öldürdü bu mal. Yine geldim arkadaşlar. Bu son ölme hakkım. Bu sefer motoru alıp gitmem lazım. Rod nerede? Var ya beş saattir şu Rod'la uğraşıyorum. Stres kalmadı bende artık. Oğlum yeter ya. Şunu bir bitiremedim ya.
For an hombrecito of your age.
Oh be, sonunda bitirdim. Ve eşyamızı aldık. Son eşya arkadaşlar. Evet, bunu da kampa götürüp son eşyamızı alıp kaçacağız da Rod nerede? Neyse oğlum, Rod'u boş verelim. Biz gidip kaçalım artık. Oğlum çok kötüydü lan.
Huh?
Hemen gidelim kampa arkadaşlar. Anahtarı alıp kaçalım. Lan şu Rod da bir salmıyor ya. Evet arkadaşlar, son bir parçam kaldı şurada. Ve arkadaşlar son parçayı da koydum, artık kaçış anahtarını da alıp kaçabiliriz. Dur bekleyelim şurada. Rod gelebilir. Birazcık bekleyelim de şurada. Rod gelirse fake atarız. Ve arkadaşlar Ice Scream üçün de sonunu Neighborhood'a giderek tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada kötü bir son olacak. Artık bitirdim Ice Scream üçü de. İzleyin şimdi ne olacak arkadaşlar. Evet, burada arkadaşımızı kurtardık.
Yes! Yes! Oh, thank you.
We've come home.
Evet, eve gidiyoruz diyor.
Hi, we are a great team.
Ve burada Ice Scream bizi yakalıyor arkadaşlar.
Hi, kids.
Evet, yakalandık.
Did you think I'm dumb, huh? We are a great team. Please.
Evet arkadaşlar, hepimizi dondurdu. Ve ne yazık ki biz kurtulduk ama arkadaşlar. Ve kaçtık arkadaşlar. Biz kaçtık ama arkadaşlarımız yine kurtul- kurtulamadı. Evet arkadaşlar, biz bir iksir alıp kaçtık şu anda. Aga be, arkadaşlarımız yine gitti arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım o video hoşunuza gitmiştir. Videoya like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.